Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşı yaklaşıyor. Herhangi bir yerlerde kullanmak için ya da yılbaşı ağacınız varsa ağaçta süs olarak asmak için ürünler yapalım istedim. Bugünkü ürünümüz, süsleme ürünümüz bir çam ağacı. Ağacımızı yapmak için yeşil ip, bir parça beyaz ip, bir parça kurdele gerekiyor bize. Yeşil iple ağacın şöyle ortasından başlıyoruz. Yine sihirli yuvarlakla başlayalım. 1, 2, 3 zincir çektik. Şu ortadaki 3 grubu yapacağız. 1, pardon, 3 zincir çekmeyelim. Güzel otursun diye. Önce 3 zinciri bir trabzan sayacak şekilde çekelim. Şu aralarda 4'er zincirimiz var. 1, 2, 3, 4 zincir daha çektik. Sonra ikili trabzan gruplarımızı yapalım. 1, 2, gruplarımız 3 tane ikili trabzandan oluşuyor. Biraz sıkıştıralım şu yuvarlağı. Sonra 4 zincir daha çektik. İkinci ikili trabzan grubumuzu 3 taneden oluşan grubumuzu oluşturduk. Sonra 4 zincir daha çektik. 1, 2 tane yaptık, sıkıştırdık. Şurada başlarken 3 zincir artı 4 zincir çekmiştik. O 3 zinciri buradaki gruba ekleyeceğiz. Arada hiç zincir çekmeden 3. zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle battık ve ilk sırayı tamamladık. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Yine kaydırma yöntemiyle boşluğa geçelim. 3 zincir çekelim ve bu boşlukta 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra 4 zincir çekiyoruz. 3 tane daha aynı boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Bu tarafta şu çam ağacının tepesi olacağı için 3 tane battık. Burada 6 tane zincir çekeceğiz. 6 zincir. Çünkü biraz yükselsin istiyoruz. Diğerleri de aynı olursa üçgen olur. Normal eşkenar üçgen olur. 3 tane daha ikili trabzan yaptık. 4 zincir çektik. Şu yan tarafı yapıyoruz. Bu boşlukta 2, 3 tane ikili trabzan, 4 zincir, aynı yere 3 tane daha ikili trabzan.
Sonra 4 zincir, başladığımız noktada kaydırma yöntemiyle kapattık. Şurası, şurası olacak. En son orayı yapacağız. Şimdi her bir boşluğa 4'er tane yapacağız. Şuraya kadar geçelim. 1, 2, 3 zincir bir trabzan sayacaktık. Bu boşlukta 1, 2, 3, bir tane daha 4. Sonra 4 zincir, çünkü burası yan boşluk. Aynı noktaya 1, 2, 3, 4 tane daha ikili trabzan. Burada herhangi bir zincir yok. Şu alttaki 3 tane ikili trabzanın tam ortadakine bir tane ikili trabzan yaptık. Yine zincir çekmiyoruz. Şu sonraki boşluğa 4 tane ikili trabzan yapacağız. 4 tane yaptık. Şimdi burada da 3 tanenin tam ortasındakine bir tane ikili trabzan yapıyoruz ve hiçbir zincir yok. Sonra geçiyoruz çam ağacının uzun köşesini oluşturacağımız, tepesini oluşturacağımız kısma 2, 3, 4 tane ikili trabzan yaptık. Burada da yine 6 tane zincir çekiyoruz. Buralar köşeler çünkü bu köşede 4 tane çektim, bu köşede 6 tane çektim. Şurası 4 tane, burası biraz daha sivrilteceğimiz için 6 tane. Aynı noktaya 4 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 3, 4. Şimdi hiç zincir çekmeden şu köşeye kadar trabzanlarımızı hiç zincir çekmiyoruz aralarında. Şu üçlünün ortasındakine bir tane yapıyoruz. Bu boşlukta da 4 tane. 3, 4. Şuradaki 3 tanenin tam ortasına bir tane. Şuradaki köşede 4 tane trabzan. 4. Sonra 4 zincir. Sonra aynı noktaya 4 tane daha. Şurada 3 tanenin ortasına bir tane. Sonra geldik buraya. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane kök kısmına. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. Sonra geçtik. Bu tarafta zincirin tepesine battık ve bu sıramızı kapattık. Bundan sonraki sıra her bir trabzanın tepesine birer tane sık iğne yapacağız.
Şöyle bir kendini belli etsin, zincir çekelim. Bir sonraki sıraya geçtiğimiz belli olsun. Her bir trabzanın tepesine sık iğnelerimizi yaptık. Zincirin ortasına 2, 3, 4, 5. Her bir trabzana yine birer tane. Köşeye kadar gelelim. Buradaki zincirimiz biraz daha fazla olduğu için biraz daha fazla dolduralım. 4, 5, 6, 7. Yine her bir trabzanın tepesindekilere birer tane batalım. 1, 2, sol köşe, 3, 4, 5 ve kök kısmına doğru geçiyoruz. İlk trabzanın tepesine sık iğne ile battık. 4 zincir çekiyoruz. Buraya 2 doluyoruz ve buradaki 4 taneye 2 dolayarak üçlü trabzan yapıyoruz. Gövde kısmı biraz uzun olsun. 4 tane. Şimdi bir zincir çektik, geri döndük. Sık iğne yapıyoruz her birinin tepesine. 3, 4. Gövde geniş oldu derseniz 3 de yapabilirsiniz. Bir zincir çektik, geri döndük. Şöyle şuraya kadar inelim sık iğne ile şu alta kadar ve 4 zincir çekip şunun yine köküne batalım. Şöyle kaydırma yöntemiyle hemen yanına batarız ve çam ağacımızı bitirmiş oluyoruz. 5 dakikada bir tane çam ağacı yapabiliriz. Bu da yine çocuk yeleklerinde, hırkalarında, kazaklarında süs olarak da kullanılabilir. Yani ille de yılbaşı konsepti yaptık diye yılbaşı çam ağacında kullanacak değiliz. Sonrasında çocuk yeleği, kazağı yaptığım zaman ben bunları onların üzerine monte edeceğim.
Şunu da iyice sağlamlaştırmak lazım. Kaçmasın diye. Evet. Şimdiki yapacağımız iş basit kısmı kaldı. Bir tane ip aldık, beyaz ip elimize. Ucunu bağlıyoruz. Ne kadar uzunlukta isterseniz. Kurdelemizi aldık elimize. İğnemiz var. Kırmızı ip geçirilmiş. Kurdelemizi katlayalım. Artık hiçbir şey atmıyoruz. Her şeyi değerlendiriyoruz. Bu da gelen bir hediyenin kurdelesiydi. Atmamak lazım. Bak şimdi burada buna yer çıktı. Şunu bir keselim. Şöyle hafiften dikelim ki bozulmasın biz onu oraya sabitlerken. Şimdi bunu buraya yerleştireceğiz. İpimizi geçirelim önce. Şu ipi şunun içinden geçireceğiz. Arka taraftakinin içinden. Bunu buraya koyalım. İpimizi boşluğa geçirdik. Bunu ortasına yerleştirdik. Şu ipi şunun içinden geçireceğiz. Ve sıkıştırdığımız zaman çam ağacımız hazır olacak. Düğüm arkada görünmeyecek şekilde düzenleyebiliriz. Evet, çam ağacımız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone değilseniz ve abone olup destek verirseniz de çok mutlu olurum. Zil sesini açarsanız da bundan sonra yapacağımız videolar size düştüğünde bir uyarı alırsınız. Ve hepinize hoşça kalın, sevgili kalın demeden önce 2021 yılı 2020 yılını aratmayacak şekilde güzelliklerle gelsin diyorum. Hoşça kalın.